Selam Başak arkadaşlarım, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bereketli Başaklar, sizler için Aralık ayında yüklemedim sevgili arkadaşlar. Hani dedim arkada kalmasın diye taze taze Ocak ayında yüklemek istedim. Yıllık açılım yapacağım. Yani iki bin yirminin yıllık açılımı. Bakayım benim sevgili Başak arkadaşımı iki bin yirmi yılında genel olarak ne bekliyor? Kahve, tarot, melek kartı derken çıkıp gideceğim sevgili arkadaşlar. Öncesinde Çay Falı Aşk Hayatınız kanalımın da yıllıklarını, aylıklarını yükledim sevgili arkadaşlar. Sizleri oraya davet ediyorum. Bilmeyen arkadaşlarım için Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sevgili Başak Burcu'nun bereketlileri. Şöyle bir gözden geçirin. Bakın ilişkileriniz için neler yüklemişim, neler söylemişim derken daha açılıma geçmeden hmm, şans var sizde sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şöyle bir çevirelim, çevirelim, kalbimize bakalım, tertemiz. O harika. Tabii sıkıntı var. Yok mu? Var. Tabii ki de var. Ama dört dörtlük yaşantımız yokmuş değil mi sevgili Başak arkadaşlarım? Nazar var. Güzel. Diplerde nazar var. Nazarın olması yıllık açılım olduğu için tabii ki nazar çekelim, boş verin. Niçin çekelim? Bu bizim doğru yolda olduğumuzun göstergesidir. Evet sevgili arkadaşlarım, meyve vermeyen ağaca kimse taş atmaz değil mi? Küçük bir ayınız var sizin. Benim gözüme ne çarpıyorsa ben oradan giriş yapıyorum. Haberiniz olsun. Hemen kös kös küçük bir ayı çökmüş oturuyor. Niçin bakıyor? Sizin aydınlığa doğru gidişinize bakıyor. Boynu bükük şekilde. Bakalım bu ayının derdi neymiş sevgili arkadaşlarım. Hmm, hem kariyer hayatınızdan rahatsız bu insan, hem de sizin bu insan derken ta-, tabii ki de tek bir kişi değil bu. Yüzlercesinin bir araya gelişi, hem de aşk hayatınızdan rahatsız. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, şimdi harfleri biraz küçük çıkmış ama adında L harfi var, K harfi, H harfi var bu ayının. Ayı, bebek ayı gibi bir şey, küçük küçük bir ayı. Evet, bu harfler mevcut kendisinde, A harfi de mevcut. Benden söylemesi sizlere. Hmm. Üçüncü ayda bu ayı sizin hayatınıza tekrar giriş yapacak. Sizin muradınızla alakalı bakın çok ilginç bir şey çıkmış burada. Sevgili Başak arkadaşım, <laughs> nasıl göstereceğim bilemiyorum. Hemen yan tarafında bu ne biliyor musunuz? At bu. Bakın çok ilginç. Atın kuyruğunu görüyor musunuz? Görün ne komik değil mi? Tuhaf da üstelik atın kafası nasıl diyeyim? Batakta.
Murat, yani sizin Murat batak bir vaziyette. Ne ilginç. Minik ayı. Küçük bir ayı. Küçük. Niçin küçük o? Yani bu düşman zayıf. Hani öyle çok güçlü biri olmadığının göstergesi. Güçlü biri değil. Benden söylemesi. Neyse boş verin, bir şey diyecektim ama yani boş verin derken şu anlamda boş verin diyorum. Sevgili arkadaşlarım, şu insan, bu insan, şu insan diye böyle örnekler verecektim. Boş verin. Küçük çaplı biri, yani öyle zengin, güçlü biri değil bu sizin düşmanınız. Atın batar vaziyetteki haline nasıl eğilmiş de bakıyor, bakın. Nasıl bakıyor, ne hoşuna gidiyor biliyor musunuz? Ve üçüncü aydan sonra bu ortaya çıkacak sevgili Başak arkadaşım. Nasıl üçüncü aydan sonra ortaya çıkacak? Yani Ocak, Şubat, Mart, Mart'tan sonrasında sizin hayatınıza ya kısmet gelecek, bekarsınız, iyi bir kısmet gelecek. Bu ayı bozmaya çalışacak. Aranızda üç sayısı var, irtibat var. Bu insanla aranızda sevgili arkadaşlarım. Hemen yan tarafında da bakın kalbi görüyorsunuz. Bunlar ayrı. Biz şu anda yan tarafa bakıyoruz. Bunlara dikkat edin. Güzel, güçlü, bayağı iyi bir kısmet olabilir. İş hayatı olabilir sevgili arkadaşlarım. Bir mucize olabilir. Her an her şey olabilir. Ve dördüncü ayda bu sizin karşınıza çıkacak. Samimi söylüyorum. Atın hemen kuyruk kısmında da dört sayısı çıkmış. Aynen, ama ne yapacak bu ayı? Tutacak sizi karşı tarafa. Kötüleyecek, geçecek. Bu kadar basit. İş hayatınızda iyileriniz dikleşmeye başlamış. Yani bu düşmanlara karşı dikkatli olun. Bayağı bir sıkıntısı var sizinle bu insanların. Sevgili Başak arkadaşlarım, geçelim yan tarafa. Yan tarafta da iş hayatınız çıkmış. İş hayatında da sizin ne ilginç sevgili Başaklar. Nasıl göstereceğim bilemiyorum. Aşk hayatınız biraz tehlikede. İş hayatınızda İ harfiniz güzel dikleşmeye başladıkça iş hayatınız iyi gidiyor mu? Gidiyor. Kariyeriniz iyi gidiyor mu? Gidiyor. O iyi giderken yan tarafta boynuzlu düşmanı görün. Şeytan yani. Boynuzlu düşman derken şeytan tepe taklak oluyor. Yani siz ne kadar güç yaparken o tepe taklak iniyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, ne ilginç. Evet. Bayağı iş hayatınız güzel. İş hayatınız güzel, dediğim gibi bir düşman var. O düşmanı da zaten bir süre sonra şeytanı tepe taklak yapacaksınız. Kariyeriniz yukarıya doğru giderken sevgili Başak arkadaşlarım, harikasınız canlar. Valla siz de çok bir vermiş. Bir, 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 bir çok sayı çıkmış sizde, bir sayısı çok çıktığı için sevgili manasız manasız çıkmış. Sizin uğurlu sayınız bir. iki bin yirmi yılında hep birleri kullanın. Çünkü birler hep temiz yerlerde ve manasız çıkmış. Çevresi bomboş. Çok manasız çıkmış sevgili arkadaşlarım. Gelelim üçüncü aya tekrar. Tekrar üçüncü aya geliyoruz. Sevgili arkadaşlar, sevgili Başak arkadaşlarım, küslerinizde barış. Evlilerde daha güzel yere gitme. Hemen yan tarafınızda da küçücük bir yedi sayısı çıkmış. yedi sayısı da şans demektir. Kötüye giden ilişkilerinizi düzeltebilirsiniz. Çünkü aşkla alakalı. Bekarsanız aman Allah'ım, özellikle de bekar arkadaşlarıma, özellikle bekar olan Başak arkadaşlarıma muazzam beklemediği sürprizler geliyor. Benden söylemesi, dul da olabilirsiniz tabiri caizse. Sevgili Başak arkadaşım, muazzam. Bekarsanız bakın, dulsunuz veya bekar, evli değilsin yani. Muazzam sürprizler sizleri bekliyor aşk hayatınızda. Çok güzel birliktelikler sizleri bekliyor. Süper çıkmış. Aşk hayatınız güzel. Kötü değil. Kötü değil, güzel çıkmış. Evliler sizler de süper çıkmışsınız. Çok sıkıntıları geride bırakacaksınız. Bazı arkadaşlarım da evlenmek yerine maceraya atılacaklar. Özellikle de adında V, Y harfi olan sevgili Başak arkadaşlarım. Güzel, çünkü hemen yan tarafta boğa çıkmış. Çok tertemiz haberler alıyorsunuz. Y harfinde olan, A harfinde olan, H harfinde olan sevgili Başaklar çok güzel. Hemen yan tarafında kalpler çıkmış. Güzel haberler alacaksınız. Eksleriniz olabilir ya da yeni kısmetler, çok güzel şeyler sizlere doğru gelecek. Biraz geçmişin sıkıntılarını sevgili Başak arkadaşlarımın birazı diyebilirim. otuz beş kırk civarı diyebilirim. iki bin yirmiye taşıyor bakın. iki bin yirmiye taşıyorsunuz. Yani geçmişi geçmişte bırakmıyorsun. Birçoğunuz bırakmıyor. Geçmişi geçmişte bırakmayacaksınız. Kendinizle birlikte iki bin yirmiye taşıyorsunuz. Aylık bütçeniz güzel, mükemmel çıkmış. Yani çok fazla cüzdanda sıkıntı çok fazla yaşamayacak. Öyle derin sizi ağlatıp üzecek şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız sevgili Başaklar. O da çok güzel çıkmış. Harika. Evliler mükemmel. Platonikler kendini kanıtlama derdine girecek. Zaten bekarlara acayip derecede sürprizler bekliyor. Ekslere gelince burada ekslerde sevgi. Ah benim başakçıklarım, siz karşı tarafın çoğunluğunuzda yüzde altmışınız karşı tarafın peşinden koşacak. Tamam. Bazıları istemeyecek sizi, bazıları size evet cevabı verecek. Bu altmış kişinin. Aynen öyle. yirmisi hayır diyor.
Kırkı tamam diyecek. Barışacak yani sizlerle. Evet sevgili Başaklarım, aylık bütçeniz mükemmel çıkmış. Enerjinizde biraz düşüş var sevgili arkadaşlarım. Bel rahatsızlığınız çıkmış burada. Bazı Başak arkadaşlarımın bel rahatsızlığı var. Baş ağrıları, migrenler görülüyor sizlerde. Bir de küçük çaplı hafiften bir sinir durumlarınız da olabilir. Aman aman bunlara da dikkat edelim, öfkelenmeyelim. Beklentilerim karşılanacak mı benim iki bin yirmide Şengül derseniz, beklentilerinizin yüzde ellisi karşılanıyor. yüzde ellisinin peşinden sizler koşacaksınız. Çok haberler alacaksın sevgili Başak arkadaşım. Olumsuzunu fazla alacaksın. Olumsuz derken verimsiz olanını çok fazla alacaksın. Verimli olanı biraz kısa görülüyor burada. O da olabilir. Normal, herkesin hayatı, yaşantısı bir değil sevgili arkadaşlarım. Onun dışında sağlık süper. Sağlıkta güzellik, değişim geliyor ya. Bir canlılık gelecek size ve çok yerde de dikkatli olacaksınız. Hani şöyle dikkatli. Kolun mu ağrıyor, başın mı ağrıyor, kalbin mi çarpıntı yaptı? Hemen doktora gideceksin. Böyle bir şey çıkmış sizlerde. Onun dışında süpersiniz. Gerçekten çok güzel bu bir. İkincisi, aman Allah'ım. Sizlerde de şans var. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Hmm, evet. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane sürpriz sizi bekliyor. Bakın saymak durumundayım. Kafadan atmak istemedim. dokuz tane tertemiz sürprizler sizleri bekliyor on iki ay içerisinde. Şu küçük gördüğünüz gibi bir miras olabilir sevgili arkadaşlar. Alacağınız gecikmiş mutluluk olabilir. Bir iş olabilir sizler için hiç beklemediğiniz kapılardan. Burada da toplu bir şey var bakın. Bu bir şans oyunu olabilir. Gerçi Ocak ayındayız ama diğer şans oyunlarından olabilir. Ya da almış olduğunuz piyangodan bir parça size düşebilir. Bayağı bir şanslısınız sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ama indirmek durumundayım çünkü biraz şekil çıksın değil mi? Hadi bakalım, şans var sizde. Şimdi peçete sıkıntıyı çekiyor. Sıvıyı çekiyor, sıkıntıları çekiyor. Ben öyle diyorum sevgili Başak arkadaşlarım. Şimdi şu kısım bizim ya iç dünyamızdır ya özelimizdir. Ev hayatımız. Şu görmüş olduğunuz yer dışarıdan gelecek bize iyi ya da kötü etkiler hayatımıza. Etkilerdir yani. Balığınızı görün sevgili arkadaşlarım. Balığı yukarıya doğru gidiyor. Hane içinizde, iç dünyanızda hala geçmişten gelen, bakın şu kısım aydınlanmadı. Geçmişten gelen sıkıntılar var. Nedir bu? Haksızlıklara uğradınız, canınız yandı, çok çektiniz, istediğiniz gibi gitmedi bir şeyler. Onların yarası bu. Sevgili Başak arkadaşım, kalbinizde, içinizde. Bunu bir siz biliyorsunuz ve Allah biliyor. İç dünyanızda. Çünkü burada, aa, burada da aynı çıkmışsınız sevgili Başak arkadaşlarım. Bayağı bir bel rahatsızlıkları acayip derecede çıkmış siz de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düşünün. Aa, çok Allah Allah. Siz yine de doktora başvurun sevgili arkadaşlar. Bayağı bir bel rahatsızlığınız var. İki büklüm çıkmışsınız. Ama hiç merak etmeyin. Şu sıkıntı içinde sıkıntıyı taşımış olan sevgili Başak arkadaşım, geçmişten bugünlere bu sıkıntıları taşımış olan arkadaşım, yedi sayısı hemen yan tarafta. yedi sayın, yani biraz sabret, sen de hakkını alacaksın. Ben her zaman söylerim. Sıkıntı çekmek iyidir, sonu aydınlıktır, merak etme. Bak aydınlığa bakıyorsun. Aydınlığa. yedi sayın çıkmış. Şanslı yere doğru gideceksin. Sen de hakkını alacaksın güzel kardeşim. Sadece bel rahatsızlığı, bir de bir baş dönmesi falan görülüyor burada. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi yılında sağlığımıza dikkat edelim. Adında N harfi, Y harfi, A harfi, Ç harfi olan, Z harfi, Ş harfi olan sevgili Başak arkadaşlarım, sizler daha bir erken gideceksiniz. Bakın daha bir erken gideceksiniz murada doğru. Yalnız bu harfteki arkadaşlarım biraz dikkatli olun. Sizin şansınız var. Her an şansınızı kaybetme durumunuz da var. Bakın bu harflerdeki arkadaşlarım, çünkü sizin balığınız kılçık şeklinde çıkıyor. Yenmiş, yenilebilir. Şanslısın. Çok şeyleri geride bırakmışsın. Artık murada doğru gidiyorsun. Kılçıkların içinde harflerin çıkmış. Güzel kardeşim bak resmen burada kılçığın çıkmış. Yani miras alacağın vardır ki öyle bir şey zaten bu. Ya da iş hayatınızla alakalı ya da iş hayatınızla bir şeyleri, hakkınızı yiyebilirler. Kılçık. Yani balık paradan söz eder bize, değil mi? Balık gelecekse balık gibi gelsin. Çöpe gidecek kılçığı ne yapalım, değil mi sevgili arkadaşlarım? İşte bu, dikkatli olun. Hakkınız yenilebilir. Ama yenilecek mi? Tabii ki de yenilmeyecek. Sıkıntının içinde çıkmamış ki, tertemiz aydınlıkta çıkmış. Yemeye çalışacaklar. Kim çalışacak? İki başlı çıkmış bakın. İki yüzlüler üstelik de hem onu yapıyorlar. Bu daha çok da ben size şunu söyleyeyim. Sizin aşk hayatınızda olacak bu. Aşk hayatınızda, çünkü iki kişiyi sırt sırta çevirme dertleri var. Sizler inanırsanız bu düşmanlara, bunlara kapılırsanız sevgilinizle, eksinizle, küsünüzle, eşinizle sırt sırta dönüyorsunuz bakın. Bunun olmaması için ne yapıyorsunuz? Kesinlikle bu tiplere aldanmayacak, inanmayacaksınız. İç dünyanızı almayacak, uzaklaştıracaksınız hayatınızdan. Bazı arkadaşlar soruyor, ne yapalım? Ne yapalım var mı? Boğazlayamayız. Kanun var, yapamayız. Uzaklaştıracaksın.
Getirmeyeceksin, yakana bacana bastırmayacaksın. Bir şey yapamayız. Uzak duracağız. Samimi olmayacağız. Alacaksınız eşinizi karşınıza. Bunların ne mal olduğunu anlatıp kapıya bacaya bastırmayacaksınız. Merhaba merhaba demek gerekiyorsa merhaba deriz, geçer gideriz. Bu iş budur sevgili arkadaşlarım. Ben diyemem ki boğazlayın, bunu yapamayız. Böyle bir şansımız yok. Yani ne diyeyim şimdi? Uzak duracağız, tek kelime. İki başlı bakın sizin biraz böyle hakkınızı yemeye çalışacaklar. Hmm, adında yine M harfi, L harfi, özellikle M harfinde olanlar. Sizler hmm, burada feraha gidiyorsunuz bakın. Hem feraha gideceksiniz hem de dışarıdan ferah haberler alacaksınız. Adında Y harfi olan arkadaşlarım sıkıntıya girmenize gerek yok. T harfleri siz de sıkıntıya girmeyin. Ç harfi siz de sıkıntıya girmeyin. E harfleri aydınlığın içindesiniz bakın. Sizin kariyerde sıkıntınız var. İ harfleriniz bir yerde düşmüş, bir yerde dikleşmeye başlamış. Hiç merak etmeyin. Değişimler sizlere de gelecek. Karamsar olmayın. Uyanık olun. Kimin ne olduğunu öğrenin. Hakkınızı aramasını bilin. Benden söylemesi sevgili arkadaşlarım. Tamam. Hadi bakalım sizlere de gelecek. Taşınmak isteyen sevgili Başak arkadaşlarım, bir yerde bazılarının korkusu var. Acaba işte orada huzurum olur mu, mutlu olur muyum gibi düşünce içinde olan Başak arkadaşlarım var. Hiç durma, git. Güzel orası. Güzel, sıkıntılı değil. Merak etme, tamam mı? Açık çünkü önü. Evet sevgili Başak arkadaşlarım, iki bin yirmi yılının genel yorumuydu. Taşınmak isteyen arkadaşlarım. Bakın size gelen de bu. Çok fırsatlar yakalayacaksınız. Çok fırsatlar. Tabi bazen fırsatları göremeyebiliriz. Değil mi canlar? Gözümüzü dört açıyoruz. Bitti. Fırsatları kaçırmayacağız. Sürprizler geliyor, fırsatlar geliyor. Çok güzel fırsatlarınız var. Kaçırmayın, gözünüzü dört açın. Başarı. Evet, yalancılar var ya. Gördünüz mü? İş hayatınızla alakalı ama onları siz ne yapacaksınız? Destekle, aile desteğinizle sahipleneceksin işini. Sahiplenerek bu yalancıları, bu şeytanları hayatınızdan defleyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evini yuvasını sevmektir bakın. Sahiplenmektir. İşini sahipleneceksin. Kendini sahipleneceksin. Tamam, düşmanın işi bitti. Yalancılara itibar etmiyorsunuz. Yenilenin. Olumsuzları bitiriyorsun, yenileneceksin. Bitmemiş bak. Bir tane daha uzanıyor. Kime uzanıyor? Tabii ki bekar arkadaşlarıma uzanıyor.
Platonikler, mücadele içindesin. Kendini kanıtlama derdindesin. Kendini kanıtlıyorsun karşı tarafa. Ardından kutlamalar geliyor. Buyurun. Kendini kanıtlıyor. Ama karşı partnerleriniz ama sizler her iki tarafta çıkmış zaten. Biraz süreci, sürecin ardından yenilenmek isteyecek bazı arkadaşlarım. Bıkkınlık gelecek, bitirmek isteyeceksiniz. Bir yerde korkuya kapılacaksın. Acaba kaybeder miyim diye. Kaybetmiyorsun güzel kardeşim, kaybetmeyeceksin. Biraz planlı programlı hareket edersen, kendini ispatlarsan ki karşı tarafta size kendini ispatlarsa, buyurun paylaşımcı bir şekilde bayram sevincini yaşarsınız, sevginizi paylaşırsınız. Bu da tamamdır. Sağlıkta şunu yaşayabilmek için ne yapıyoruz? Korku yok. Verim gelecek zaten size. Sağlıkta verim gelecek. Gerçekten değişimler, enerji gelecek size sevgili Başak arkadaşlarım. O konuda rahat olun. Burada gördüm göreceğimi. Doyumum acaba? Yani vücuden sağlığımı kaybeder miyim? Ya ben iyi görülüyorum ama ya işte benim belim ağrıyor. Bel ağrılarınız çok çıkmış. Belim ağrıyor, işte ensem ağrıyor, başım ağrıyor. Acaba ben hastalanıyor muyum gibi korkular duyuyorsun. <laughs> Sevgili Başak arkadaşım, korkma korkma. Kötü bir şey yok. O kadar hastalık tabii ki hepimizde var. Dört dörtlük sağlık yok. Biri bitiyor, diğeri çıkıyor. Ama korkulacak bir şey yok. Bak, öğreneceksin. Kendinle barışacaksın. Merak etme, gerçeği öğrendiğinde güç toplayacaksın. İmparator güç demektir. Güç toplayacaksın. Hiç merak etme. Tamam. Tabii hastanenin yoğun bakımında yatanlarını onları karıştırmıyoruz. Onlara Allah şifa versin. İşimiz benim gibi böyle eli ayağı tutan, işinde, gücünde, evinde, yerinde beni izleyen arkadaşlarım için önderlik et diyor melek. Sizlere sevgili arkadaşlarım, önderlik et ve bunun her iki tarafı da bu şekil. Melek ne kadar güzel. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Bereketli Başak diyor. Sevgili Başak arkadaşlarıma melek bu mesajı veriyor. iki bin yirmi yılında önderlik et diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, iki bin yirmi yılının genel açılımını tamamladık. Kapamadan öncesinde sizleri tekrar Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Aboneliğe bekliyorum. Oranın da yıllıkları yüklendi sevgili arkadaşlar. Buyurun gözden geçirin. Burayı da gözden geçirin. Benim olduğum her yere buyurun gelin. Başımın üstünde yeriniz var. Bereketli Başaklar. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Efendim bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güzel bir yıl geçirirsiniz inşallah. Kocaman öpüyorum. Sizleri seviyorum. Hadi bay.